Pixware'den herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Everest'in Eco oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ürün gayet ucuz bir fiyata sahip. altmış T L bandında ürünü bulabiliyorsunuz. Güzel bir fiyatı var. Bakalım özelliklerine bu fiyat değecek mi? Bakalım fiyatına göre özellikleri nasıl? Şimdi direkt kutuyu açmaya başlayalım ve ürünü yavaştan tanıtalım.
I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Evet, kutuyu açtıktan sonra mouse karşımıza geldi. Şöyle bir poşetin içine koyulmuş. Evet, mouse'umuzu açtık.
That'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you
Ürünümüzün D P I seçenekleri sekiz yüz, bin iki yüz ve bin altı yüz olmak üzere üç adet D P I seçeneği bulunmakta. Ürünün kablosu plastik bir yapıya sahip. Kablo uzunluğu bir nokta iki metre. Bu buna eksi yön diyebiliriz. bir nokta iki metre çok kısa bir kablo uzunluğu. Evet, ürünü bilgisayara bağladık. R G B ışıkları da bu şekilde. yedi adet renk modu bulunmakta ve üç adet D P I seçeneği bulunmakta. Bunları değiştirerek deneyebiliriz. Ürünün herhangi bir driver'ı bulunmuyor. Düğmelerinin üç milyon tıklama ömrü var. Sensörümüz optik bir sensör. Mouse'umuz gayet basit bir yapıda, delikli bir yapıya sahip. Bu delikli yapı sayesinde ürünün hafif olması sağlanmış. Hafifliğinden bahsetmişken ürünün ağırlığı da kırk dokuz gram. kırk dokuz gram bir ağırlığa sahip. Ürün üzerinde toplamda dört adet tuşumuz bulunmakta. Sol klik, sağ klik, tekerleğin kliği ve D P I tuşumuz. Başka sağda solda herhangi bir tuşumuz yok. Sade bir mouse tasarımı karşımızda. Ortada Everest'in logosu bulunuyor ve delikli yapılar kliklere kadar devam ediyor. Şimdi el konusuna gelirsek benim elim biraz büyük diyebiliriz. Benim elime küçük geldi. Yani kullanılır mı? Kullanılır. Fakat yani ben rahat edemedim bunda. Daha küçük elli veya orta elli eller için gayet güzel bir mouse. Başlangıç seviyesi için gayet kaliteli bir mouse diyebiliriz. Özellikleri ve fiyatı karşısında gayet kaliteli bir mouse. Bence giriş seviyesi oyuncular için az para vereyim ama böyle ışığı da olsun, ne bileyim delikli yapıya da sahip olsun, hafif olsun diyenler için bence biçilmiş kaftan altmış T L'ye alabileceğiniz en güzel oyuncu mouse'larından biri. Artı ve eksi yönlerine gelirsek artı yönlerinden bahsedelim. Artı yönü D P I seçeneğinin olması, R G B ışıklarının olması ve ele güzel oturması diyebiliriz. Eksi yönleri olarak kesinlikle en başa kablo uzunluğu demeliyiz. Kablonun uzunluğu bir nokta iki metre. bir nokta iki metre gerçekten kısa olabilir. Laptop kullanıcıları için fark etmez ama masaüstü kullanıcılarında biraz sıkıntı yaşayabilir masaüstü kullanıcıları bu mouse'la. Yazılım olmaması eksik bir özellik diyebiliriz ama bu fiyata gayet normal olarak karşılıyorum yazılım olmamasını. Mouse'umuz bu kadar dostlar. Umarım Videomuzu beğenmişsinizdir. Bu fiyata gayet güzel. Satın alabileceğiniz linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Aşağıdan ürünü satın alabilirsiniz. Ürün hakkındaki yorumlarınızı lütfen aşağıda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.